Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere avokadolu pankek yapacağım. Videomun başında da gördüğünüz gibi kızım babasıyla oyun oynarken yakaladım. Gidiyor geliyor, pankekini yiyor, çok da severek yiyor. Hiç tadı gelmiyor. Çok lezzetli oluyor, çok da faydalı. Eğer ki avokado çocuklarınıza yediremiyorsanız bu şekilde yapıp yedirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok faydalı. Benim kızım çok severek yediğini videoda gördünüz. Maalesef kısa çekebildim çünkü babasıyla o an oyun oynuyordu. Evet, öncelikle avokadomuzun ilk yarısını, iç kısmını çıkardım. Daha sonra da kalan yarısının iç kısmını çıkarıyorum ve çatal yardımıyla eziyorum. İyicene ezdikten sonra üzerine bir yumurta koyuyorum ve tekrar yumurtayla birlikte karıştırıyorum. İyicene karıştırdıktan sonra üzerine ortalama bir bardak kadar süt koyuyorum. Daha az olsun isterseniz yarım bardak süt koyabilirsiniz. Üzerine 2 çorba kaşığı şeker koydum. İyicene karıştırdıktan sonra üzerine kabartma tozu ve vanilya koydum.
Onları da iyicene karıştırdıktan sonra üzerine dolu dolu 3 çorba kaşığı un koydum ve iyicene karıştırdım. Zaten kıvam böyle yumuşak bir kıvam olacak. 1, 2, 3 kaşık koydum. İyicene karıştırıyorum. Benim kızım pankeki çok seviyor. Yemediği şeyleri ben o yüzden ağırlıklı pankek yapıp eline veriyorum. Kendi yiyor. Evet, bakın kıvam bu şekilde. Gayet güzel oldu. Tavamızı ocağa alalım. Çok az üzerine yağ koydum ve fırça yardımıyla tavaya yayıyorum. Daha sonra kaşık yardımıyla yaptığım pankek harcını tavama koyuyorum. Dikkatli bir şekilde koymanız gerekiyor. Bir de başında durmanız gerekiyor. Çok harlı ateş olursa yanar. Çok kısık ateş olursa çok geç pişer. Yani ilkten kısık ateş, daha sonrasında böyle bir tık daha yükseltebilirsiniz ocağın altını. Bugün günlerden avokadolu pankek diyorum. Evet. Ben çatal kullanıyorum. İsterseniz spatula da kullanabilirsiniz. Bakın ne kadar güzel piştiğini siz de görün. Muhteşem. Hiç tadı gelmiyor, çok faydalı. Bakın bu şekilde çocuklarınıza verip tüketebilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var. Basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla ve tabii ki olmazsa olmaz efsane lezzetli yemeklerimle sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Ne? Ne? Ne?